Paşalarım, beylerim, ağalarım ve ey benim gün görmüş, savaşlarda pişmiş, korku nedir bilmez askerlerim. Yiğitliğinizi artırmak için konuşmuyorum. Çünkü hiçbirinizin buna ihtiyacı yok. Bilin ki siz hücum davulu çalar çalınmaz bizi bekleyen, bizi hazır bir şehre gireceksiniz. Bugün size böyle bir şehri, böyle bir topluluğu ve bütün yeryüzünün merkezini hediye ediyorum. Söylemek istediğim budur. Öyle bir şehir ki eski Roma'nın baş şehridir. Öyle bir şehir ki orada zenginlik, orada güzellik, orada haşmet vardır. Öyle bir şehir ki bu şehrin adı asker, büyük peygamberimizin mübarek kıldığı askerdir. Az sonra hücum davullarım çalar çalmaz bu şehre girmenize izin vereceğim. Şu dolmuş hendeklere, şu delik deşik olmuş sulara, toplarımızın öldürücü gücüne dayanamayıp açılan şu gediklere bakınız. Bu gediklerden değil hafif piyadelerimiz, en ağır birliklerimiz bile, ağır birliklerimiz bile rahatça geçecektir.
Şimdi önünüze serilen bu yol bir yarış yolu gibi dümdüz ve güven, güven vericidir. Bu yolun sonunda sizi ebedi şanların ve şöhretlerin yanında ölçüyemeyecek, ölçüyemeyecek yerde maddi ve manevi zenginliklerinde beklediğini unutmayınız. Yüce Allah'ın ve Büyük Peygamberimizin övdüğü mübarek kıllı asker. Şu andan itibaren Bizans senindir. Bizans senin sesinden başka bir ses duymayacak, senin gücünden başka bir güç olmayacaktır. Size belli bir hedef göstermiyorum. Hedefiniz içinizdeki sesin dur dediği yerdir. Oraya kadar gidiniz. Cenk davullarım çalar çalmaz, sancaklarım rüzgar, rüzgarlanmaya başlar başlamaz, sizin başınızda, sizinle beraber sizden farksız en küçük rütbeli bir asker gibi dövüşeceğimi yemin ediyorum. Şehitlik, ulaşmak istediğim rütbenin en uç olacağından hepinizin üzerindeki hakkınızı helal etmenizi istiyorum.
Helal olsun padişahım, sen de, sen de helal et.
Helal olsun. Cenk davullarım çalar çalmaz, sancaklarım rüzgarlanmaya başlar başlamaz Bizans'ın sonu gelmiş olacaktır. Size, bize, hepimiz mübarek olsun. Zafer, zafer hak etmişse benimdir.
Zafer bizimdir, zafer bizimdir.
Ulubatlım, hazır mısın?
Hazır dene kelime padişahım. Bir yürekte bin yürek çarpar, bil ki bütün Ulubat'tır.
Deliyiz, dağınık değiliz. Safız, bulanık değiliz.
Uyur, uyanık değiliz.
Bil ki bütün memleketiz. Padişahın memleketiz. Deliyiz, ölü değiliz. Şeriz, deli değiliz.
Kudurgan seli değiliz.
Bil ki bütün memleketiz. Padişahın memleketiz.
Açık mı?